Karlı bir akşamdı Ankara'da. Son kez el ele yürümüştük. Bitmesin istediğimiz yola kısacık beraberliğimizin bütün anılarını sığdırmıştık. Yazarsın bana demiştin. Ben de yazarım sana sık sık. Ağlıyordum. Sen görmeyesin diye kaldırmıyordum başımı. Elimi daha sıkı tuttun. Anlıyordum. Bu ayrılığa dayanamıyordu kalbim. Öğrettiğim çiçek adlarını unutma dedin. Kelebekleri kitap arasında kurutma. Sık sık fotoğraf çektir. Yolla bana. Kitaplarım sana emanet. İncitme kimseyi. Kin büyütme kalbinde. Beni bekle. Yol bitti. Gidiyordun artık. Gittin. Sokakta gördüklerimi, filmlerdeki aktörleri sen sandım bir süre. Kin büyütmedim kalbinde, söz vermiştim sana diye. Kitaplarını okudum, kelebeklerine dokunmadım. Öğrendiğim çiçek adlarına yenilerini ekledim. En çok fesleğeni, çoban heybesini, akşam sefasını sevdim. Seni beklerken çok şey öğrendim. Yolunu gözlediğim, sevdiğim ilk adam. Nasıl olsa bulacaktır diye her görüşümde aynı sesle seslendim. Uçak, uçak babama selam söyle. Beni kötü rüyalardan uyandıran sevdiğim ilk adam. Bir bilsen, bir bilsen seni nasıl özledim. Kar yağıyor şimdi. Otuz yaşım bitti. Kitaplarım bende. Kelebekler gibi kar taneleri. Kendi yolumda yürürken hiç unutmadım o cümleyi.
Selamını aldım babacığım. Kin büyütmedim kalbimde. Küçük kızının gözleri hala senin çiçeklerinde. Uçak, babama selam söyle. Uçak, babama selam söyle. Uçak, babama selam söyle.